Değerli ilçe yöneticilerimiz, değerli belediye meclis üyelerimiz, bugün bizi yalnız bırakmayan sivil toplum örgütlerimizin, meslek örgütlerimizin, sendikalarımızın değerli temsilcileri ve aynı zamanda bu organizasyonun hazırlanmasında emeği geçen basın ve gündem komisyonumuzun değerli üyeleri ve gençlik kollarımızın değerli başkan ve yöneticileri, kadın kollarımızın değerli başkan ve yöneticileri, sevgili İzmirliler, bugün biliyorsunuz bu hafta içerisinde yaşadığımız Muhtarlar Günü'nü hem kutlamak hem de muhtarlarımızın sorunlarına değinmek üzere bir araya geldik. Sorunları ifade etmek üzere ama bir yandan sadece sorunları değil çözümleri de anlatmak üzere buradayız. O nedenle değerli muhtarlarımıza, katılımcı olan muhtarlarımıza da ayrıca teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum onlara da. Bugün basın açıklamamızı güzel bir tiyatral gösteriyle, mizansenle gerçekleştireceğiz ki bu tiyatral gösteri, bu mizansen aslında Türkiye'nin de bir gerçeği. Muhtarlarımızın birebir doğrudan yaşadığı sorunları, yüzleştikleri sorunları ve Türkiye'nin de gerçeklerini anlatacak bir mizansen. Şimdi onu izleyeceğiz. Bu arada bizi yalnız bırakmayan basın mensubu arkadaşlarımıza ve emniyet güçlerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi mizansenimize başlıyoruz. Sonra da açıklamamızı gerçekleştireceğiz. Buyurun arkadaşlar.
Dostlarım merhabalar. Merhabalar. Ben geldim. Benim ismim Zeynep. Ben üniversiteden yeni mezun oldum. İş arıyorum. Babam askeri ücretle çalışıyor. Annemin iki tane kardeşim var. Onların geçimleriyle ben işim. Her yere C V'mi bıraktım. Her yere C V'mi bıraktım. Ancak hiçbir geri dönüş alamadım. Her yere C V'mi bıraktım ama hiçbir şekilde geri dönüş alamadım. Hani beni reddediyorlar sürekli. O yüzden sizden yardım talep ediyorum. C V'mi size bırakmak istiyorum. Sizden de güzel haberler bekliyorum.
Sen ver bana C V'ni. Yani ben gerekli yerlere vereceğim ama ne kadar olur bilemeyeceğim yani.
İnşallah umarım yakın bir zamanda, umarım yakın bir zamanda sizden geri dönüş alırım. Umarım. Teşekkür ederim.
Muhtarım merhabalar. Hoş geldiniz.
Ali mi? Yandan gelin şöyle. Sizi alsın arkadaşlar basın mensubu.
Muhtarım merhabalar. Maske cezasını kızıma teslim etmişsiniz. Allah'tan reva mı bu? Ben vatanını milletini seven, yıllardır vergisini veren, devletine bir kuruş bile borcu olmayan bir vatandaşım. Ben bu dokuz yüz T L'lik cezayı nasıl ödeyeyim? Çoluğumun çocuğumun rızkından mı keseyim? Ne yapayım? Kıt kanaat geçiniyorum zaten.
Yani şimdi e, ben ne yapabilirim? Mecbur ödemek zorundasın. Taksitlendir, bir şey yap. Yapacak bir şey yok.
Muhtarım kolay gelsin. Bu ne kuyruk böyle?
Ya vallahi hiç sorma ya, vatandaşlar bir şey bitmiyor. Habire bir ceza, boşanma kağıtları. Biliyorsun.
Evet, bugün ben de vatandaşlarımızın evlerini gezdim. Çoğunu bulamadım. Ben de getirdim biraz size. Boşanma tebligatı, maske cezası, e, icra tebligatı. Şöyle vereyim ben de size.
Teşekkürler, ben yine teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Merhaba muhtarım. Benim hiçbir gelirim yok. İşten çıkarıldım. Aylardır iş arıyorum. Genel sağlık sigortalar, sigortalar bana borç çıkarmış. Benim bunu ödeyecek durumum yok. Evde çocuklarım e, pişirecek erzağım kalmadı. Bana erzak yardımında bulunun lütfen. Evimde pişirilecek bir kaşık taşım yok. Çocuklarım yatağa aç girmesin. Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanımız da bizim sesimizi duymuyor. Bizim e, sesimizi duyurun lütfen.
Ben e, senin ismini, soy ismini falan biliyorum, aldım. E, erzak yardımında kendi bütçemden ayırmaya çalışacağım, vermeye çalışacağım. Rica ederim.
Evet, muhtarım nasılsın, iyi misin?
Vallahi başkanım iyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Vallahi iyi vallahi, seni bir ziyaret edelim dedik, ziyarete geldik.
Kusura bakmayın.
Ama bir baktım ki burada bir kuyruk var böyle. Arkaya doğru giden bir kuyruk var. Az önce gördüm. Sosyal yardım talebi var anladığım kadarıyla.
Evet.
Erzak isteyenler var.
Evet. Bak.
E bir yandan iş arayanlar da sana geliyor galiba muhtarım.
Bakın.
Evet.
Bunlar bana iki günde verilen C V'ler.
Evet. C V, sürekli C V topluyorsun.
Tabii.
Evet. Sürekli burada evine erzak götürmeye, ekmek götürmeye çalışan vatandaşım var. Anladığım kadarıyla e, sıkıntılar yaşıyorsun. Maske cezası yine aynı şekilde çok fazla gelmiş.
Çok çok. Boşanma tebligatları, icra tebligatları.
Evet.
Peki bunları ne yapacağız böyle? Dağ gibi birikmiş sorunlar var burada. Muhtarlıklarda.
Başkanım, ben şimdi altı yüz elli yediye tabi görünen bir devlet memuru olmama rağmen özlük hakkımdan yararlanamıyorum.
Evet. Evet.
Bana ayrılan ödenekler kırtasiye malzemelerine mi, elektrik mi, su mu, internet faturası mı? Hangisine gitti?
Doğru.
Yatı, e, yatırayım şaşırdım kaldım. İnanmazsınız belki ama bu pandemi döneminde mahalledeki ihtiyaç sahibi vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamak için hep İ M C usulü cebimizden harcadık. Nasıl çözülecek bu durum? İnanın hiç bilmiyorum yani.
Hiç merak etme sevgili muhtar kardeşim.
Zaten biz size güveniyoruz.
Hiç merak etme. Bizim Konak'ta da yüz on bir mahalle muhtarımız var.
Evet.
Senin gibi onları da ziyaret ediyorum.
Evet.
Onlardan da malumat alıyorum. Bütün muhtarlarımızın sorunları ortak. Bu sorunların hepsini biz çözeceğiz.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiğinde, Millet İttifakı iktidara geldiğinde senin sorununu biz çözeceğiz muhtarım.
İnşallah başkanım. İnşallah bekliyoruz.
İnşallah. Evet. Evet değerli İzmirliler, şimdi burada da sizin de gördüğünüz gibi muhtarımızın sorunları büyük. Nelerle uğraşıyor? Maalesef icra tebligatlarıyla, boşanma tebligatlarıyla. Çünkü ülkede huzur kalmadı. Güvenli bir ortam kalmadı. Aileler dağılıyor ve bunların neticesinde adliyelerdeki tebligatlar muhtarlarımıza geliyor. Muhtarlarımız birebir sorunlarla ilgileniyorlar. Sosyal yardımla ilgili ciddi sıkıntılar yaşıyor muhtarlarımız. Ve o nedenle erzak talepleri var. Bu erzak taleplerini de yerine getirmek üzere sürekli olarak muhtarlarımızın önünde kuyruk oluşturan vatandaşlarımız var. Türkiye'deki yoksulluk aldı başını gidiyor. otuz dokuz milyon vatandaşımız yoksullukla boğuşmak zorunda bırakılıyor şu anda bu ülkede. İşte burada da gördüğünüz gibi bir tarafta icra tebligatları, bir tarafta boşanma tebligatları. Evet, bu tebligatlar muhtarlıklarda dağ olmuş aşmış. Artık muhtarlarımız da ne yapacaklarını şaşırmış. Çalışacak ortam bulamıyorlar muhtarlıklarında. Ama sadece bununla mı sınırlı muhtarlarımızın sorunları? Hayır değil. Maske cezaları geliyor. Bir yandan da maske cezalarıyla mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Ama vatandaşlarımız işleri olmadığı için, evlerine bir topan ekmek götüremedikleri için dokuz yüz liralık bu cezaları ödemeleri ne yazık ki mümkün değil. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak göreve geldiğimiz andan itibaren bu maske cezalarını da pandemi döneminde yaşadığınız bu cezaların tamamını sıfırlayacağız.
İnşallah.
Artı Değerli muhtarım, sevgili muhtarım, sen hiç merak etme, biz çözeceğiz sorunları.
İnşallah başkanım.
Bir defa sosyal yardımları sen buradan erzaklarla dağıtmaya çalışıyorsun.
Kendi
Bunları imece usulü buradaki vatandaşlarımızla ya da işte azalarınla beraber toplayarak karşılamaya çalışıyorsun. Bu çok zor bir iş. Bunu çözeceğiz. Sosyal yardımlar siyasi partiler tarafından da gerçekleşmeyecek. Sizin imece usulü çalışmanızla da. Ayrılan bütçeyle her mahallenin kendi muhtarı tarafından rahatlıkla gerçekleştirilebilir. Ve biz bunu yapacağız. Çünkü her muhtar kendi mahallesindeki gerçek ihtiyaç sahibini herkesten çok daha iyi bilir. İktidar olduğumuzda muhtarlarımıza bu konuda gereken desteği sağlayacağız. Muhtarlarımızın ve yurttaşlarımızın yüzleştiği en büyük sorunlardan biri az önce de gördüğünüz gibi icra tebligatları. İcra tebligatları konusunda da gerekli desteği sağlayacağız. Şu anda adliyelerde biriken yirmi üç milyon adliyede icra dosyası var. Her biri muhtarlıklarımız aracılığıyla yurttaşlarımıza ulaştırılmayı bekliyor. Muhtarlıklarımızda icra tebligatları dağ gibi birikti. Boşanma tebligatları dağ gibi birikti. Ülkenin huzuru kalmadı. Güvenle geleceğe bakamıyoruz. Hangi muhtarlığımıza gitsem muhtarların biriken tebligatlardan kendilerine çalışacak yer bulamıyorlar. Tebligat için muhtarlara bildirim zorunluluğu getirilmeli. Artık teknoloji çağında yaşıyoruz. Muhtarlara bırakılan tebligatlar tebligat yasasına göre kişiye bildirilmiş sayılıyor. Oysa ki vatandaşın kendisine tebligat geldiğinden haberi bile yok. Hükümet tarafından gerçekleşen bu ihmal insanların suçsuz yere hapse girmesine yol açıyor. Aynı zamanda hükümetin uyguladığı bu sistem olmayan bir borcun kesinleşmesine yol açtığı gibi vatandaşlarımızın haksız yere ödeme yapmasını zorunlu hale getiriyor. Muhtarlarımızın en temel sorunlarından biri, en küçük yerleşim birimleri olan mahallelerimizde bir siyasi parti çatısı olmadan doğrudan halk tarafından seçilen yurttaşlarımız ile devlet kurumları arasında bir köprü görevi yürüten değerli muhtarlarımız altı yüz elli yedi sayılı devlet memuru yasasına göre yargılanıyor, ancak aynı yasanın diğer haklarından yararlanamıyorlar. Herhangi bir sorun yaşadıklarında, hukuki bir mesele yaşadıklarında devlet memurları yasasına göre yargılanan değerli muhtarlarım artık altı yüz elli yedi sayılı devlet memurları yasasının haklarına da sahip olmalılar, özlük haklarını da, sosyal haklarını da bu şekilde almalılar.
Allah'ın izniyle iktidara geldiğimizde bu çelişkiyi biz ortadan kaldıracağız. Muhtarlarımızın yasanın tanıdığı özlük haklarından yararlanmalarını sağlayacağız. Millet İttifakı olarak halkımızın takdiriyle göreve geldiğimizde muhtarlarımızla ilgili çözüme kavuşturacağımız birçok konu var. Üreteceğimiz çözüm yollarıyla daha kolay çalışan bir sistem yaratacağız. Demokrasimizin en temel yapı taşı olan muhtarlarımızı bulundukları ve yönetiminden sorumlu oldukları mahallelerin karar mekanizmasının tam içine alacağız. Herhangi bir belediye meclisinde bir mahalle ile ilgili karar alınıyorsa, bir mahalle ile ilgili o mahalle muhtarının da mutlaka meclise gelip görüşlerini aktarması gerekiyor. Çünkü seçildiği mahallenin olumlu ya da olumsuz tüm ayrıntılarını en iyi bilenler sevgili muhtarlarımızdır. Biz Millet İttifakı olarak muhtarlarımızın belediye meclislerinde kendi mahalleleriyle ilgili çözüm ortağı olmasını sağlayacağız. Ayrıca bu pandemi sürecinde çok önemli bir görev yaptılar. Vatandaşlarımızın evlerini tek tek kapı kapı çaldılar. Sadece bununla kalmadılar, Covid gerçeğiyle yüzleştiler. Covid'li vatandaşlarımızın istekleri, ihtiyaçları var mı? Bunlarla yakından ilgilendiler. Bir de kendilerine verilmiş olan görev itibariyle her bir Covid'li vatandaşımız evinde sağlıklı ve huzurlu bir şekilde, güvenli bir şekilde yaşıyor mu? Kontrol ettiler. Ama bu kontrolü yaparken ne oldu? Birçok muhtarımız Covid'e yakalandı. Sağlıklarını bile ortaya atan muhtarlarımızın haklarının verilmesini istiyoruz biz. Artık bizlerle doğrudan ilgilenen muhtarlarımızı bu konudaki sorunlarını çözmek bizim işimiz olacak. Değerli arkadaşlar, her muhtarlığımızın ayrı bir bütçesi olmalı. Fiziki olarak yetersiz olan eski muhtarlık binalarının da yenilenmesi gerekir. Ayrıca muhtarlık binaları birer kamu binası olarak gözükse de elektrik, su ve internet faturaları maalesef devlet tarafından karşılanmıyor. Bugün ne yazık ki fonları kesilen, İller Bankası payları azaltılan, yatırımları kesilmeye çalışan belediyelerimizin, muhtarlarımızın bu yükünü karşılaması zaten bir taraftan gerçekleşirken elimizden geldiğince ama bir taraftan da maalesef Devlet, yani hükümet şu anda bu talepleri görmezden gelmeye devam ediyor. O nedenle biz diyoruz ki bu giderlerin hepsi devlet tarafından karşılanmalıdır. Muhtarın oturacağı bir makam olmalıdır. Vatandaş görevliyle, muhtarla muhatap oluyor. Bunun devlet politikası olarak yapılması lazım. Millet İttifakı olarak göreve geldiğimizde tüm eski muhtarlık binalarını yenileyip muhtarlarımız için bir fon oluşturacağız. Değerli arkadaşlar, muhtarlıklarımıza Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da ifade ettiği gibi özel kalem atayacağız. Bürokratik işlerin özel kalemler üzerinden yürümesini sağlayacağız. Ülkemizde bulunan on milyon işsiz arkadaşımız var. Bunlar kayıtlı olanlar. Bir de kayıtlı olmayanlar var. Şu anda gizli işsizlerle beraber yirmi iki milyon işsizden bahsediyoruz. En azından bu konuda istihdam sağlarız. Türkiye'de yaklaşık elli bir bin muhtarlık var. Yani elli bir bin özel kalem müdürü, yüz binlerce kişinin karnının doymasını sağlamak ve e, bu konudaki sorunu ortadan kaldırmak demek. Muhtarlarımıza aylık değil, ödenek veriyorlar. İzne ayrıldıkları zamanlarda ödenekleri kesiliyor. Az önce bir muhtar arkadaşımızla konuştuk. Kendisi söyledi. Covid nedeniyle karantinaya girdiğinden tabii ki izne ayrıldı. Ve bu izni süresince maalesef ödeneği kesildi. İzne ayrıldığı zaman bu ödeneklerin kesilmesi süreci sorunu ortadan kaldırılmalı. Aynı yerden sandıktan seçilen muhtara, yani bugün Cumhurbaşkanı'nı sandıkta seçiyoruz. Belediye başkanını sandıkta seçiyoruz. Milletvekillerini sandıkta seçiyoruz. Ama bin sekiz yüz otuz üç yılında Taşköprü'de ilk defa gerçekleştirilen seçimle muhtar seçilmiş olmasına rağmen, ilk defa muhtar seçilmiş olmasına rağmen muhtarımızın seçimle ilgili haklarını görmezden geliyoruz. Bu doğru bir yaklaşım değil. Bu bir çifte standarttır. Muhtar ikinci sınıf vatandaş mı? Bu kabul edilebilir mi? O nedenle bir söz veriyoruz. Millet İttifakı'nda buna son vereceğiz ve nasıl ki seçilmişler maaşlarını alıyorlarsa muhtarlarımız da düzenli olarak maaşlarını alacaklar.
İnşallah.
Türkiye'nin bütün coğrafyasına yayılan, her köyünde, her mahallesinde, her metropolünde olan muhtarlarımız için temel bir muhtarlık kanunu çıkaracağız. Bununla ilgili düzenlemeler muhtarlıklarımıza gönderilmeye başlandı. Onlar da düzenlemelerin içinde yer alarak kendileriyle ilgili olan konuları bizlere bildirecekler ve bu kanunun çıkmasında onların da desteğini alacağız.
Muhtarlarımız kendi kanununa bakarak görevlerini, yetkilerini ve sorumluluklarını orada görecekler. Millet İttifakı iktidarında muhtarlık kanunu çıkaracak ve sistemi daha işler bir hale getireceğiz. Artık Türkiye'nin sorunlardan arınması gerekiyor. Çok çetin ve büyük sorunlarımız var. Ama bu sorunlar çözülemez mi? Çözülebilir. Biz Türkiye'nin bütün sorunlarını çözeceğiz. El birliğiyle inanıyoruz. Başaracağız. Siz de inanın. Hiç merak etmeyin. Bu ülkede yaşayan tüm sosyal kesimlerin, esnafımın, emeklinin, emeklilikte yaşa takılanın, öğrencinin, kim varsa bu ülkede yaşayan hepimizin sorunlarını biz çözeceğiz. Hiç merak etmeyin. Çözülemeyecek sorun yok. Türkiye çok güçlü bir ülke. Devletimiz çok güçlü bir devlet. Biz devletimizin kaynaklarını bir avuç yandaşa veren, bir grup tefeciye peşkeş çeken anlayışı ortadan kaldıracağız ve devletimizin güçlü kaynaklarını seksen dört milyon insanımıza adaletle dağıtacağız. Bu ülkeye özgürlükleri getireceğiz. Bu ülkeye demokrasiyi getireceğiz. Bu ülkeye adaleti getireceğiz ve Türkiye'yi yeni, aydınlık, güzel günlere uyanma şansına sahip olacağı günlere uyandıracağız inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Katılan muhtarlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Gelecekte daha güzel günleri görmek, torunlarımıza daha güzel günleri yaşatmak bizim elimizde. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.